Yeni videomdan hepinize selamlar. Hoş geldiniz canlarım. Hemen market alışverişini yerleştirelim. Ali markete gitti geldi. Şöyle iki kutu süt almış. Ee, Güldal'ın çamaşır suyu bitmişti. Onu almış ama bunun altı neden ıslak? Bu mu akmış? Evet, sanki bu böyle. Bu şey koktu yani, çamaşır suyu koktu elim. Canlarım, ay yoğun tempolu bir gün. Koştura koştura Ali şu anda tekrardan çarşıya, belki beşinci gidişi. Ne oldu biliyor musunuz? Anlatayım size ne olduğunu. Hemen geliyorum. Bir saniye şunu bir yerleştireyim şuraya. Nasıl yerleştireyim bilmiyorum ya. Ne oldu biliyor musunuz? Ali çocukları işte önce Yakup'u aldı geldi okuldan. Buna bir şeyler akmış. Çamaşır suyu akmış galiba. Ondan sonra ee, Yakup'u aldı geldi. Ben de o esnada balkonda oturuyordum. Hatta onların geldiğini görünce çekim yapayım dedim. Çekim yaptım. Onlar yani yukarıya eve gelirken çekim yaptım. İyi ki de çekim yapmışım. Eee... Sonra biz balkonda biraz oturduk falan. İşte saat üç oldu. Annem de geldi hatta. Hep birlikte oturduk balkonda biraz. Ee, saat üç oldu. Aytuğ almaya gitti. Aytuğ almaya gitti geldi. Hatta onlar işte okul formalarını alacaklardı ki aldı. Size birazdan gösteririm okul formasını. Yazlık yedek, iki tane kışlık. Bir de daha ben de açıp bakmadım ama ben söylemiştim bunu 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 aldı. Bir de beden eğitimi için şey... Beden eğitimi forması, okulun kendi forması. Ya Aytuğ için yani. Ondan sonra canlar şöyle lavaş almış. İki tane. Uzun lavaşlardan almış bu defa. Yufka ekmeği tandır lavaş diye şöyle iki tane almış canlar. Şuraya koyayım şimdi, bir tanesini zaten yemeğe koyacağım. Yoğurt almış. Ondan sonracığıma yoğurt dur, yoğurt dursun. Ayranımız var da bu yoğurttan da bir şeye, kaseye koyayım da. Bunlar normalde Ali Aytuğ almaya gitti ya. Okulun hemen karşısında okul dünyası var. Bu şeyler satılıyor işte çocukların, İskenderun'un bütün okullarının formaları satılıyor. Ee, hemen oraya geçip oradan, normalde ben de gidecektim. Sonra baktım işim gücüm çok. Ali dedim ben hiç gitmeyeyim. Sen dedim okuldan çık hemen karşıya geçin. Ee, alın gelin dedim. Neyse tamam dedi o zaman, hiç dedi yani eve geleyim seni alayım falan uğraşmayayım dedi. Ee, bu Tam okuldan çıkmışlar. <laughs> Aytuğ tuvalete gelmiş. Okul tuvaletine de girmemiş yavrum. Eve geldiler. Neyse evde tuvalete girdi. Geri gittiler bunlar. Üçüncü inişi. Bak üçüncü iniş. Ondan sonra neyse e, okul formalarını aldılar geldiler. Ben ben daha e, açıp bakmadım. Sizlerle beraber açıp göz bakacağım yani. Sizlere de videosunu çekerim. Ne kadar kaç hangi fiyat almış onu da bilmiyorum. Yani hepsini Ali'den öğrenir. Size de söylerim. E, ondan sonra eve geldi. Aytuğ bıraktı. Alper aradı. Alper'in okulda bir işi vardı. O yüzden servisle gelmedi bugün. Ee, tekrardan Alper'i almaya gitti. Eve geldi. <laughs> Gelirken de market alışverişini yaptı. Ondan sonra bu kaçıncı gece oldu? Aytuğ almaya gitti. Yakup almaya gitti. Aytuğ almaya gitti. Eşofman almaya gittiler. Geldiler. Alper almaya gitti. Geldi. Dört. Ee, evet. Dört. Şimdi tekrardan çarşıya gitti. Çünkü neden? Yakup ee, okuldan gelirken çantasını ve beslenme çantasını alıyorlar yanlarına. Ee, okuldan sonra baharatçıya uğruyorlar. Manava uğruyorlar. Bir, bir de A T M'den para çekiyor, geliyorlar. Eve geliyorlar. Beslenme çantası yok. Ben dedim ki e, kesin okulda unuttunuz dedim. Hani okulda unutulduysa sorun değil. Çünkü unutulan eşyaları kaldırıyorlar. Gidiyorsun alıyorsun. O kaybolmuyor yani okulda unutulan bir eşya. Kolay kolay kaybolmuyor öyle. Gerçi hoş Yakup Aytuğ'un bir tane ceketi kayboldu. Bir iki bir şeyler kayboldu. <laughs> Her neyse. Bu beslenme çantası kaybolmaz. Başka bir çocuk fark edip alıp evine götürmezse e, temizlikçiler alır onu, götürürler idareye. Sen de ertesi günü gider idareden alırsın. Neyse canlarım. Şimdi Ali geldi, dedim ki beslenme çantası yok. E, elin şey boynunda asılıydı dedi. E dedim yok evdedir, bir yere koymuştur. E dedim evin altının üstüne getirdim dedim. Yani Yakup banyoya varana kadar baktı. Anne dedi banyoya tuvalete de baktım. Olur ya boynunda direkt çocuk tıkışmıştır, tuvalete gitmiştir icabında. E ben de o anda işte diyorum ya video çektim. E, bunlar okuldan gelince videolarını çekeyim dedim işte gelirken. Yakup'un boynunda yok. Videoyu izledim. Yakup'un boynunda beslenme çantası yok. Ali de çanta. Yakup'un elinde ne var? Muz poşeti var. Bir de baharatların olduğu poşet var. Ali'nin elinde de merdivenden çıkıyor. Yakup'un çantası var. Velhasıl beslenme çantası yok. Bak dedim, gösterdim. Şimdi Ali tekrardan gitti. Gittikleri manava bak gidecek bakacak. Ee, bir de baharatçıya gidecek bakacak. Ya mutlaka Yakup oralarda bir yerde bunu boynundan çıkardı. Elinde tuttu. Elinde tutarken bir şeylere daldı. Bir yere koydu. Mutlaka böyle bir şey olmuştur. Canlar. Ama e, yani elimde başka şimdi Beslenme çantası almak zorundayım. Beslenme çantası da tek satılıyor mu hiç bilmiyorum vallahi. Genelde çantayla takım olarak oluyor beslenme çantaları. E, Yakup'un da çantasını daha geçen sene aldık ve çok da güzeldi yani. Benim çok hoşuma gidiyordu onun şeyi, çantası. İnşallah bulur ya. Yani anlayacağınız şu an beşin, beşinci kez çarşıya indi. O gelene kadar ben de hemen yemeği, sofrayı hazır edeyim. Hemen gelir gelmez sofraya otursun. İnşallah bulur ya. Ya ben şimdi manavda ya da şeyde unuttuysa, içinde baharatçıda unuttuysa onlar mutlaka şey yaparlar. E, kaldırırlar. Hani e, unutulduğunu fark edip gelir alır, müşteri geri gelir alır eşyasını diye. Unuttuğumuzu düşünerekten, tahmin ederekten bence kaldırırlar gibi geliyor. Dur bakalım. Kısmetimiz de varsa kaybolmamıştır. Yoksa da maalesef yapacak bir şey yok. Bunu çıkarmaya gerek yok. Şimdi ayranımız, dün ayranın yoğurdun sonunu yapmıştım. Dün tavuk kavurması yapmıştım. Ondan da var. Onu çocuklara zaten şey yapacağım. Turşuyu da çıkarayım. Ayranı çıkarmayayım. Ayran soğumasın. Şey aman ılımasın. Şu sütleri koyayım. İki tane süt almıştım. Tepsimi hazırlayayım Ali gelene kadar. Lavaş ekmeğin birini koyayım. Sofraya götürürüm. Bir tanesini buraya koyayım. Tepsimi hazır edeyim. Şunlara çocuklara aşağıya gönderttireyim ben artık. Şurada baharatlarımız var. Baharatlar keki kalmıştı şöyle. Bunları kavanozlayacağım. Akşam yemeğinden sonra kavanozlarım. Karabiber. Hepsinin diyor kilosu beş yüz lira diyor. Kekiğin falan kilosu beş yüz lira diyor. iki yüzler gram almış. Şu da kimyon. Bunları yüz gram alsa iyiydi. Çünkü yüz gram kavanozda tam oluyor. Şimdi ne olacak bunlar? Yarısını koyacağım, yarısı poşette kalacak. Ben de bunu hiç sevmiyorum. İstiyorum ki koyduğum kavanoz tam alsın. Ne kadar tutmuş baharatlar? iki yüz otuz beş lira tutmuş canlarım. Atayım bunu. Şimdi yemeğimizi, soframızı hazırlayalım. Birisi ağlıyor gibi dedim. Acaba Yakup mu ağlıyor dedim. Yakup'a da bisikletini koy gel artık eve dedim. Yemek yiyeceğiz dedim. Ee, üç.
Beş. Bir de anneme götür. Önce bir anneme hemen götüreyim. O da dün karnıyarık yapmıştı. Belki onun karnıyarığı falan da vardır da. Şunu ısıtacağım. Canlar. Easy. Şöyle mi koysam ya da şöyle koyayım canlarım ya. Olmayacak şöyle. Ee, bir tencere üç şey yapayım. Niye? Güzel olmamış bu pilav. Bu bulgur diyorum. Pirinçten mi böyle olmuş acaba? Ha, geliyor Ali. Motorun sesini duydum. İnşallah bulmuştur ya. Ya şimdi e, beslenme çantası çok bir para değildir yani, ne bileyim. Ama hani çantasıyla takım ya, geçen sene takım olarak aldığımız için hani o yüzden ben biraz canım sıkıldı kaybolduysa diye. Çünkü çantasıyla tak takım ve çantası da çantasını da çok güzel yani, kaliteli.
Ya nasıl bir şey kızım ya?
Buldunuz mu canım? Pilavı. Şunu anneme götüreyim. Burada kalsın. Onun altını açtım. Yavaş yavaş ısınsın bu. Ben bu arada çay demlemeyi unuttum.
Aynen, şunu anahtarı verin.
Aa.
Bir tane bir bak bakayım, bir tane bak.
Ali buldun mu?
Yok yok.
Ciddi mi? Ah Yakup. Bu, bulunmamış.
Ya bir şeyde orada bir şey yedim dedi.
Nerede? Muz mu yedi acaba?
Muz yedi de.
Ha.
Para çektim dedi, kenarda şey yedim dedi. Orada yok.
E?
Orada, oradan bak dedim. Oraya da baktım, orada da yok yani.
Tüh.
Yok yani.
Sabah da kendisine ee, şey makarna haşlamıştım.
Yani saklama kabım, çatalım onlar da gitti. <laughs> Şundan da saklama kabımdı, kapağı şu olandan. Bunlar da çok kullanışlı. Patates kızarttığımda ya da e, makarna haşladığımda eğer yanına ek bir şey koymayacaksam bunların içine koyuyordum. Bu da sıkıntı değildi. Vallahi saklama kabı her çeşit var, alırsın da. E, şeye canım sıkıldı açıkçası. Cana geleceğine mala gelsin diyoruz tabii ki, her zaman da öyle. Ama e, kendi çantasının takımıydı yani. Ona üzüldüm işte şimdi. Baksanıza. Çantası yani geçen sene aldığımız çanta bunun takımı olduğu için hani çok da güzel böyle tam erkek çocuğunun göre yani takım olarak gidiyordu ya. Tüh. Canım sıkıldı. E, yok bulunmamış. Bunun kendi takımıydı ya, ne kadar güzeldi. Tüh. Ya keşke okulda unutmuş olsaydınız ya. Ay neyse şunu anneme vereyim de geleyim. Canlarım, yemekler yendi. Bulaşıkları şöyle bir lavabonun içine topladım. Dedim hava kararmadan oturalım balkonda bir gündüz gözü bir çayımızı içelim dedim. Çaylarımızı doldurdum. Ama Nilay <laughs> dur kızım. Yerime oturma, ben oturacağım. Sen git babanın yanına otur hadi. <laughs> Babanın yanına otur. Şu şey ne böyle oldu? Karıştırdım onu da. Demin karıştırmıştım hepsini de. Şunun az bir şey şekeri erimemiş. Hı? Canlarım, e, dün giyim alışverişi yapmıştı Ali Yakup için. E, onu size gösterememiştim. Hatta ben bile, size inanır mısınız? Belki inanmayacaksınız ama inanın ben bile e, şu poşetlerin içini açıp bakmaya fırsat bulamadım. Ancak bugün fırsat bulabildim. Şimdi poşetleri açacağım. Sizinle birlikte ben de göreceğim. Hem okulun eşofman takımı beden eğitimi için, hem kışlık iki tane kışlık forma, bir tane de yazlık yedek forma aldık. Şimdi sizlerle beraber bakalım. Şöyle yazıcının üstüne koyayım. Oh. Şu eşofman altı. Bu sefer ben gitmedim. Ee, evde işlerim vardı. O yüzden Ali dedim zaten Yakup'a, şey, Aytuğ okuldan almaya gidiyordu saat üçte. Okul dünyası da hemen okulun karşısında. Okul dünyası dediğim işte bu okul formalarını satan yer. Hemen Ay, şeyin Aytuğ'un okulunun hemen karşısında. Dedim e, benim gitmeme gerek yok artık. Sen dedim bedenini neyini biliyorsun. Hani alır gelirsin. Neyse gittiler. Yalnız e, diğer e, formaları, okulun kendi formalarını okul dünyasından almışlar. Ama bu beden eğitimi formasını okul dünyasından alamamışlar. Pahalı olduğu için, herkes de almadığı için pahalı diye almıyorlarmış. E, o yüzden şey yapmamışlar.
Onlar getirmemiş. Başka bir yeri tarif etmiş. Oradan almışlar. Fiyatı bin üç yüz T L'ymiş. Hakikaten de yani sadece forma ama şu eşofmanı sarılı mavili. Güzel, tam daha şey giydi dedi. Giydi, denedi, gayet de güzel oldu dedi Ali. Ondan sonra bakalım bu şeyi galiba. Evet, yarım kollusu. Dedim ya size, ben de daha sizinle beraber bakıyorum. Çünkü dün akşam geldiler. Yemekti, içmekti, bulaşıktı, oydu buydu derken inanır mısınız? Halim kalmadı. Bazen aşağıya annemin yanına inmeye zamanım olmuyor ve inmediğim zaman kendimi böyle suçlu hissediyorum. Vicdan azabı çekiyorum. Sırf dedim ki işi gücü bitirip annemin yanına ineceğim. Aşağıda oturdum böyle bir iki saat akşamleyin. Ee, eve geldim. Yatsı namazını kıl. Vur kafayı yat anca yani. Şunları bir türlü açıp bakamadım. Ben de şu an sizinle beraber bakıyorum. Güzelmiş ama. Lacivert. Hoş, güzel yani. Okulunun forması. Bu yarım kollusu. Şu neymiş? Yere düşeni alalım. Ha, bu da şortu. Tam Aytuğ'a göre. Şort falan tam Aytuğ'a göre de. Şöyle göstereyim. Yalnız şu bana büyük geldi. Görün, gö-, büyük gibi gördüm. Gerçi olur ya. Şimdi bu sene bir iki kere giyecek. Kış gelecek. Ee, yaza. Gerçi gene bunu iç alttan giyiyorlar da. Bu da böyle şekerlerim. Evet. Bu da ceketi. Nedense bunu görünce aklıma şey geldi. Ee, şöyle altı lastikli olduğu için. Çünkü öbür okulda Nuri Yüsen'de okurken altı lastikli değildi. Ee, beden eğitimi formasının şeyi, ceketi altı lastikli değil, düz kesimdi. Ve zaten okulun formasını ilk seneler giydi. Sonra çocukların hepsi normal futbolcu forması giymeye başlamışlardı. Biz de Aytuğ'a da futbolcu forması almıştık. Ee, bunu görünce nedense ne geldi aklıma biliyor musunuz? Ee, neydi o? Şener Şen'in rolü var ya. Hababam sınıfında Şener Şen beden eğitimi öğretmeni rolünde ya. <laughs> Nedense o geldi aklıma. <laughs> Evet, bu da böyle. Bu dört parça bin üç yüz T L arkadaşlar. Şimdi gelelim kışlık formalarımızın ve yazlık yedeğe bir. E hani bir tanesi iki tane alması lazımdı bundan da iki tane alacaktı. Bir tane almış. Kafası mı karıştı acaba? O kadar da tembih ediyorum var ya. <laughs> O kadar da tembih ediyorum. Canlarım, kışlık forması bu. Böyle uzun kollu şey. Kalın yeri bakın. Zaten şimdi formaların hepsi böyle. Şöyle içi yünlü. Alper'inki de bundan. Önüne sadece baskısı yapılacakmış. Baskıyı da başka yerden mi yapıyorlar artık? Orasını bilmiyorum valla. Sadece buraya İskenderun Anadolu Lisesi diye e, şey olacak.
Baskı. Bu da bu da şöyle koyayım. Bu da normal forması işte aldığımız, bunu giyiyor zaten. Şöyle arkasında yazıyor. Önde de şöyle küçük bir amblemi var. Bunlar, bunu iki yüz elli T L'ye almıştık. Geçen okul açılmadan bir hafta önce almıştık biliyorsunuz. Bu iki yüz elli idi. E, pantolonunuz, pantolonu da üç yüz elli mi neydi? Şunun fiyatına ne dedi ya Ali? dört yüz mü dedi? beş yüz mü dedi? beş yüz olması lazım. Geçen sene Alper, evet geçen sene Alper'e beş yüze aldık. Ben Alper'e iki tane birden aldım. Aytuğ'a da dedim iki tane al. Ama bizimki bir tane almış. Niye bilmiyorum. Unutmuş bence. Hemen gidip acilen ikincisini de almamız gerekiyor. Canlarım yani bu durumda şurada ne kadar kadarlık alışveriş var? bin üç yüz bu. beş yüz de bu desek bin sekiz yüz. iki bin elli liralık bir giyim alışverişimiz mevcuttur. Şimdi bunları kaldıralım. Bu videoyu da sonlandıralım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Güzel dileklerinizi, dualarınızı bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.